Değerli dostlarım, kızgınlığı kaçırmayın. İneklerde kızgınlığın kaçırılması döl verimi sorunlarını oluşturan sebeplerin başında gelmektedir. Hiç kimse kızgınlığı kaçırdığını düşünmez. Ama kızgınlığın kaçırılması yaygın bir sorundur. Kızgınlık belirtileri çoktur ve çeşitlidir. Ancak en önemli belirti durmadır. Yani başka ineklerin üzerine atlamasına izin veren inek tam olarak kızgınlıktadır. Duran inek tohumlanmalıdır. Çara akıntısı, çene dayama, başka ineğe atlama, yerinde duramama, aşırı hareketlilik gibi diğer belirtiler aslında ikinci derece belirtilerdir. Durma, yumurtanın döl yoluna düşme saatiyle ilişkili olarak yüz puanlı kızgınlık belirtisidir. Eğer durma gece, özellikle gece yarısıyla sabaha karşı olan zaman içerisinde olursa takip edilemez ve gözden kaçar. O yüzden A B D'de boya ve tohumla yöntemi geliştirilmiştir. Kuyruk üstü boyanır ve kontrol edilir. Eğer boya silinmiş ise ineğin bizim görmediğimiz bir saatte başka bir ineğin üzerine atlamasına izin verdiği anlaşılır. İnek en kısa süre içinde tohumlanır. Boya ve tohumla yönteminden A B D'de büyük oranda fayda görülmüştür.